Instagram'dan arkadaşlar ben Enes Arslan, bu birlikte arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar labirente geldik ve yanımda Efe ile Sosis var. Hoş geldiniz oğlum.
Hoş bulduk baba. Nasılsın?
İyiyim oğlum, sen nasılsın? Sosis hoş geldin oğlum, nasılsın? Aferin oğlum, aferin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi labirentteyiz ve arkadaşlar 4 tane karakterimiz var. Gördüğünüz gibi karakterler çok değişik karakterler var arkadaşlar. Şu an şimdi size teker teker sayacağım. Bilemediklerim olunca da arkadaşlar yorumlarda yazarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Şurada ilk önce bildiğimizi sayalım. Şurada karton kedi var arkadaşlar, sarı renkte gördüğünüz gibi. Bu arada da arkadaşlar yorumlarda yazın. Hangi karakteri seçiyorsunuz? Siz olsanız hangisini seçerdiniz, yorumlarda yazın. Şimdi ilk olarak arkadaşlar burada karton kedimiz var. Karton kedi diyenler bir yazsınlar. Sonra burada unutulmuş bebek var arkadaşlar. Bunu diyenler 2 yazsın. Siren kafa değil arkadaşlar, bu başka bir karakter. Neydi bu? Düdük, korna bir şeydi arkadaşlar ya. Büyük korna mı ne? Arkadaşlar böyle bir karakter vardı. Unuttum ismini. SCP kaç olarak geçiyordu? Onu bile unuttum.
Baba SCP 1923 olabilir.
Aa, bence o değil arkadaşlar, değil mi? SCP 1923 siren kafa değil mi ya?
Ha, yanlış o zaman.
Evet o değil arkadaşlar. Bu başka bir karakter. Bilenler varsa arkadaşlar yorumlarda yazsın. Hadi bakalım isimlerini. Bunu diyenler ise 3 yazsınlar arkadaşlar. Eğer Trevor diyenlerse 4 yazsınlar arkadaşlar. Trevor diyenler kimlermiş bakalım.
Aynen öyle. Hadi bakalım arkadaşlar yazın ha.
Evet arkadaşlar ve onun haricinde 3 tane daha isteğim olacak arkadaşlar sizden. Eğer videoda isminizin geçmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açın, like atın ve arkadaşlar yorum yapın. Enes Arslan ailesine katılmış olursunuz. Şimdi ise arkadaşlar 3 kişinin ismini okuma zamanı. İlk kişi arkadaşlar Süleyman. Süleyman kanalımıza abone olmuş, bildirimleri açmış, like atmış, yorum atmış ve çok teşekkür ediyorum ona. Ona kalbinde yolladım diye dünkü videoda, değil mi oğlum?
Evet, dünkü videoda yazdık baba zaten.
İkinci kişi de arkadaşlar Osman'mış. Osman teşekkür ederim sana da, sağ ol dostum, iyi ki varsın, iyi ki yanımızdasın. Üçüncü kişi arkadaşlar Sude'ymiş. Sude teşekkür ederiz, iyi ki varsın, iyi ki yanımızdasın. Hadi bakalım arkadaşlar, hazırsanız atlayalım.
Baba şu tarafta. Evet baba gördüm.
Evet gördüm. Şimdi o suya atlaması da mesele oğlum ya.
<laughs> Hadi baba yaparsın.
Hadi bakalım inşallah yapabilirim. Arkadaşlar hazırsanız suya atlıyorum ve aşağıda garip bir şeyler var. Oraya da bir gidip bakacağız. Hadi bakalım arkadaşlar, hazırsanız atlıyorum. 3, 2, 1 atladım. Hoppa. Arkadaşlar hayır ya, yapamadım ya. Durun arkadaşlar durun. Tekrar gitmem lazım. Hoppa. Arkadaşlar yine yapamadım ya. Tekrar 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 hop. Arkadaşlar nasıl yapacağım ben burayı? Of ya, of ya, of ya. Hoppala. Oh yaptım yaptım yaptım.
Süpersin baba.
<laughs> Arkadaşlar vallahi süperim ya. Yaptım, gördünüz mü? Aa, aferin sana oğlum. Bak yaptım, yaşasın. Arkadaşlar ama şurada bir şey var. Aa arkadaşlar, Allah Allah, bu ne böyle ya? Aa, şeye benziyor. Turuncu. Aa, renklerin aynısı burada var arkadaşlar, bakın. Demek ki buralara bir şeyler koyacağız.
Bakayım baba ben de.
Gel oğlum gel bak. Bak buraya kesin bir şeyler koyacağız.
Baba bak kesin çünkü aynı renklerde demek ki bir şeyler var.
Evet, demek ki bir şeyler var arkadaşlar. Oo süper. Arkadaşlar istediğim çıktı ya. Bu arada arkadaşlar en fazla hangi karakter çıkmış hemen yorumlara bakalım.
Baba galiba en fazla ilk karakterimiz arkadaşlar galiba mavi.
Mavi karakter mi? Tamam, maviymiş arkadaşlar. Sonra hangi renk?
Sonra baba sarı, sonra beyaz, sonra pembe.
Ha tamamdır o zaman. Hadi bakalım oğlum, sıra sıra gidelim.
Tamam baba hadi gidelim.
Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi nereden gideceğiz? Aa burada lav var, burası yanlış yön. Şuradan şöyle devam edelim arkadaşlar. Şuradan şöyle, şuradan şöyle, şuradan böyle, buradan böyle, buradan şöyle, şuradan böyle, buradan böyle, buradan böyle. Aa, aa oğlum yardım et, öleceğim.
Baba neredesin?
Oğlum öleceğim lan, yardım et.
Baba neredesin göremiyorum.
Aa, ölüyorum. Aa, öldüm ki ya. Of oğlum, sen gelene kadar öldüm ki.
Baba nerede olduğunu görmedim ki.
Oğlum işte göremediğin için öldüm ben de. Of. Durun arkadaşlar, bu taraf değilmiş demek ki. Şu taraf olabilir mi? Bu taraf, buradan buraya, buradan buraya, burası değilmiş. Şuradan şöyle yaptık mı? Şuradan böyle girdik mi? Buradan böyle çıktık mı? Aa, hayır, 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 hayır. Ya arkadaşlar, hayır, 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 ölmek istemiyorum. Hayır, hayır, lütfen. Aa, of ya. Arkadaşlar hep ölüyorum ya. Bu ne ya? Amma tuzaklıymış. Şunu şöyle bir kapatalım. Heh, tamamdır. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Şuradan şöyle gidelim. Buradan girdik. Şuradan döndük. Buradan girdik mi? Ha, buradan girmişiz. Bu tarafta değil. O zaman bu taraf değil arkadaşlar ya. Şu tarafa bakalım bir. Ah, bu taraftan gidiş var. Şuradan bakalım. Aa, hayır, hayır. Ölmem, ölmem. Bu sefer ölmem ki. Bu sefer ölmem. İmkansız. Hop. Arkadaşlar böyle de çıkarım. Şöyle devam edelim. Şuradan şöyle devam edelim. Buradan böyle gidelim. Buradan şuraya girelim. Buradan buraya. Aa, kafam karıştı. Nerede? Aa, aa, bu ne? Kaç, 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 kaç.
Baba Ece.
Ha, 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 ölmedim. Ah, bu ne böyle? Arkadaşlar bakın, burada bir karakter var. Ah, oha, oha, arkadaşlar. Ha, vurma. Hayır dur. Durun arkadaşlar, şunu bir öldüreyim.
Gel buraya.
Aa, öleceğim. Yarım kalp, bir kalp, bir kalp. Aa, of ya arkadaşlar. Ben onu bu kılıçla öldüremem ki arkadaşlar ya. Çok sert vuruyor ya. Of. İlk önce başka bir karaktere girmemiz lazım oğlum. O çok güçlü ve kılıcım yetersiz.
Nereye giyeyim ki baba?
<laughs> Oğlum pembeye girelim ilk bir.
Tamam baba sen bir işin.
Tamam hadi gel pembeye girelim ilk bir arkadaşlar ya. Kesin bence pembede güzel şeyler bulabiliriz inşallah. Ah bu ne böyle? Eyvah. Kaç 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 kaç. Aa, oha. Yuh, nasıl vurdu öyle? Çüş. Ha, arkadaşlar bu o nasıl vuruş? Direkt yok etti beni. Dur arkadaşlar, belki ondan geçişi bulabiliriz.
Ah, ah, burada da varmış.
Baba dikkat et değil mi?
Dur dur. Şuradan bir tane altın elma yemem lazım arkadaşlar. Sonra zıplayıp kaçacağım. Kaç! Ah, kaçtım vallahi, zıplayıp kaçtım. Şuradan şöyle, eyvah. Ben buradan geçene kadar ölürüm ki yani. Aa, o ölmedim. Yes yes yes.
Baba neredesin?
Oğlum bu taraftayım. Aa, ne yaptım ben? Niye böyle zıpladım? Ah, kaç kaç kaç. Aa, burada da varım. Durun arkadaşlar. İlk bir sönmem lazım.
Aa, aa, baba baba.
Aa, ne oldu oğlum?
Baba ölme. Geliyorum.
Ölmüyorum da oğlum, dikkat et gelirken. Of. Arkadaşlar hadi sön sön arkadaşlar ya. Tekrar altın kalbim de gitti. Tekrar bundan bir tane daha yiyeceğim. Şöyle yedim. Kaç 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 kaç. Ha, kaçtım. Oh, bu ne böyle? Trevor. Arkadaşlar ben bu karakteri biliyorum. Trevor Henderson. Değil mi arkadaşlar? Şunu şöyle. Aa, oha kaç vuruyor? 2 kalp, 2 kalp vuruyor. Tamam şimdi öldüremez beni ama. Aa, kafam dönüyor. Ne oluyor? Aa, oğlum yardım edin.
Ne oldu baba? Ne oluyor?
Oğlum kafam dönüyor. Bu nasıl vuruyor? Aa, neredesin? Trevor gel buraya, geberteceğim seni. Ta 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 ta. Aa, kafam dönüyor arkadaşlar. Ta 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 ta. Aa, öldüremiyorum arkadaşlar.
Oh oh oh, sen mi? Beni öldüremezsin. Ben seni öldüreceğim şimdi.
Aa, bana vuramazsın. Arkadaşlar bana dokununca kafam dönüyor. Aa, dokunma bana. Pis karakter seni. Al bakalım sana. Al bakalım. İşte bu kadar. Öldürdüm. Ah, ah, arkadaşlar tamam. Süper. Silah çıktı. Ah, o dediğimiz şey çıktı arkadaşlar, bakın. Burada ben şimdi nasıl geçeceğim? Ölürüm ki. Aa, ölmedim. Hop hoppala. Geçtim buradan. Buradan nasıl geçeceğim arkadaşlar? Şu araya girmem. Oo! Çok iyiydim. Aa, öleceğim. Aa, ölmedim. Wow!
Baba ne yapıyorsun? Süpersin.
Oğlum süperim tabii ki de. Arkadaşlar şimdi bu bloğu buraya koyduk. Gördüğünüz gibi bu blok ilk bloğumuz. Hah, onu koyduk. Ve arkadaşlar bakın arkamda şöyle altın kanatlarım oldu.
Oha baba çok havalı oldu.
Bakayım. Of vallahi çok havalı olmuşum arkadaşlar he. Baksanıza çok havalı olmadım mı?
Vay be babam benim be.
<laughs> Devam edelim arkadaşlar. Şimdi işte maviye girebiliriz arkadaşlar. Mavide tuzaklar vardı. Tuzakların yerini biliyoruz. Buradan gideceğiz. Mavi biliyorum arkadaşlar bundan sonra zaten. Bu taraf tuzak. Şu taraftan gideceğiz. Yok bu taraf değil. Buradan döneceğiz. Hayır ya, bir dakika. Arkadaşlar ben nasıl unutmuş oldum? Sosis geçir bakalım oğlum. Buradan gidiyor muyduk? Aynen buradan. Tamam buradanmış. Buradan şöyle, şuradan şöyle. Buradan böyle geçiyoruz arkadaşlar. Buradan devam ediyoruz. Ta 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 devam ettik. Şimdi nerede? Oo işte gel buraya. Çiçik bam. Çiçik bam. Eyvah. Altın elma yemem lazım. Ta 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 ta. Of öldürdüm. Oha direkt öldürdüm. Bu silahlar güçlüymüş arkadaşlar. Süper. Tamam başka silah var mı? Oh tamam silahımız da tekrar çıktı.
Aha! Arkadaşlar bakın ne çıktı? Gördüğünüz gibi o blok da çıktı. Mavinin bloğu da çıktı. Aa, ölmeyeyim lütfen. Of, altın Nokia çıktı arkadaşlar. Altın Nokia 310. <laughs> Bunu satarım ha, iyi para eder. Şuradan şöyle gideceğiz. Buradan böyle of, tekte buldum arkadaşlar. Çok iyi. Tamamdır. Şimdi maviye de bunu koyduk. Süper. Şimdi ise beyaza girelim.
Hadi baba git.
Hadi bakalım. Şimdi unutulmuş bebeğe gidiyoruz arkadaşlar. Unutulmuş bebeğe nereden gidiliyor? Buradan galiba. Ama ben yok yok arkadaşlar, burada lav var, bence buradan değil. Şuradan şöyle gidelim. Buradan böyle, buradan böyle. Nereye bağlandım lan? Yanlış yerdeyiz arkadaşlar. Durun durun, bu taraf değil. Şu taraftan gitsek bu taraf nereye gidiyormuş? Ah, bu taraf iyi. Hop. Ay, eyvah, burası da kötüymüş. Hop, ama atladım, süper. <gasps> Ölüyordum. Ölmedim vallahi, yaşıyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Buradan oha.
Baba eğme.
Ölmeyeceğim de bu ne böyle? Oh, oh, oh. Aa, yanmıyorum. O nasıl oldu be? Aa, ençlik apple yedik. Aa, unutulmuş bebek. Unutulmuş bebek merhaba. Aa, nasıl, oha, nasıl hızlı baksanız arkadaşlar. Unutulmuş bebekte ne var? Oo, eşyalar iyiymiş. Unutulmuş bebek gel buraya, gebereceksin. Ta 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 pi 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 pi. Geber. Unutulmuş bebek geber.
Beni gebertemezsin.
Aa, arkadaşlar o nasıl ses? Al sana unutulmuş bebek. Piu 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 piu. Nerede unutulmuş bebek? Piu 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 piu. Oha, nasıl kaçıyor? Piu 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 piu.
Baba hadi Enes Arslan ayı söylemez, bu savaş bitmez.
Oğlum öyle de bu ölmüyor ki. Enes Arslan ailesi ölmez. Bu savaş bitmez. Bam bam. Öldüreceğim arkadaşlar onu. Gelsin buraya. Gel buraya unutulmuş bebek. İşte bu kadar. Öldürdük arkadaşlar. Süper. Şimdi ne varmış? Of arkadaşlar, amma havalı şeyler çıktı ha. Oo arkadaşlar, bu zırh çok iyi. Bu zırhı taktım, hemen bunu attım. Ah, o araba. Of, arabaya bakın arkadaşlar.
Baba oha, böyle bir arabamız mı var artık?
Evet oğlum, çok havalı. Oha, uf of, çok iyi. Ve arkadaşlar o blok çıktı bakın. Onun bloğu. Hop, kaç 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 kaç, şuradan çıkalım. Ne taraftaydı? Bu taraftan gidelim. Bu taraf yanlışmış. Bu taraftan değil. Bu taraftan mıydı? Bu taraftan gitmeyi deneyelim arkadaşlar. İnşallah bu taraf doğrudur. Şuradan şöyle, ah doğruymuş vallahi, bu tarafta doğruymuş. Tamam, şuradan şöyle beyaz arkadaşlar koyduk, süper. O bloğu da koyduk. Sonra kılıcımıza bak, 20 vuruyor. Oha, çüş be. Of, çıkana bakın. Bu ne böyle? Durun durun. Of arkadaşlar, ilk defa görenler hemen yorumlarda yazsınlar. Ve arkadaşlar ilk defa görenler beğensin.
Of baba amma havayı.
Evet, bayağı havalı. Ve son olarak neye gireceğiz? Sarıya. Heh, karton kediye. Hadi oğlum, karton kediye girelim şimdi de. Şöyle arkadaşlar altın elmamızı yiyelim. Tekrardan ne olur ne olmaz. Şöyle altın elmamızı da yedik. Buradan böyle devam ediyoruz. Galiba bu taraftan gidiyoruz. Ah gördüm. Ah ne oluyor? Bir şey vurdu bana. Allah Allah. Ah, galiba arkadaşlar. Ah ne oluyor lan? Ne oluyor? Oğlum ne vuruyor bana?
Baba değmez karton kediler.
Aa evet. Arkadaşlar bakın, görmüyorum onları. Bam. Vurdum arkadaşlar ona bir tane daha.
Of of arkadaşlar öldüler galiba. Durun bakayım, etrafa şöyle bir vurayım. Şunu da yiyelim arkadaşlar. Ha tamamdır. Galiba öldüler oğlum.
Öldü öldü baba bak.
Evet arkadaşlar öldüler, yes be. Of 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 arkadaşlar, oha, çıkan eşyalara bakın, çok iyi. Ve bloğumuz çıktı mı çıktı. Bakın arkadaşlar o bloğumuz. Şimdi gidip onu da koyacağız ve bitireceğiz. Yaşasın be. Devam edelim arkadaşlar. Buradan gideceğiz galiba. İnşallah buradandır. Allah'ım lütfen buradan olsun. Ah galiba buradan. Aynen öyle. Tamamdır. Ve bu bloğu da koyduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi görevimizi tamamladık. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videonun devamını istiyorsanız like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Yani çıkan videolara tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.